Tatlım. Dur dur eve gitmeden önce biraz daha kızdırayım. Tüm öğretmenleri kızdıracağım. Gelin. Oley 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 oley. Şampiyon Fener. Ay Kerem evimiz çok tatlı oldu. Evet Aslı bence de. Saldır Kanarya. Oley. Bebek asker tamam abartma oğlum. Dur ama bunu sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum aşık oldum resmen ay ay Evet arkadaşlar şimdi Alexis Singer yedireceğim ay ay